Gel. Gel.
Kerim amca?
Gelsene Ali, kahve içer misin?
Olur. Meryem ablanın seçtiğimi bilir. Yeni eleman mı amca?
Servis yapışına bakılırsa sanırım öyle.
Aman, kızcağız işi öğrenmeden kovulmasın da.
Selda o kadar acımasız biri değildir Ali.
Selda Hanım için demedim amca. Meryem abla için diyorum.
Neyse, boş ver sen şimdi onu da kameralara bakabildin mi?
Baktım. Hiçbir işe yaramazlar.
Babama mı götürüyorsun kahveyi?
Şey, yanında biri var. Misafir sanırım, onun için.
Tamam, ben de onların yanına gidiyorum, ben götürürüm.
Ama Meryem abla sen götür dedi.
Sorun olmaz, ver bana.
Meryem abla bana kızmasın.
Merak etme, kızmaz.
Gel kızım.
Yalnız olduğunu sanıyordum babacığım.
Kahve Ali'nin.
Sağ ol Beren.
Afiyet olsun.
Bir şey mi diyecektin kızım?
Evet babama daha sonra konuşuruz.
Otursana.
Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Rahatsız etmek ne demek? Ali evin güvenlik sistemi için gelmişti. Onu konuşuyorduk.
Neden? Daha çok yeni değişmemiş miydi?
Pek içime sinmiyor. Yenilemekte fayda var bence.
Bilmediğim bir şey mi var baba? İhalenin olduğu gün yaşananlara bakılırsa çekindiğiniz birileri var değil mi? Eğer korkulacak bir şey yoksa neden sistem yenileniyor?
Bunu bana değil, Ali'ye soracaksın.
Aslında haklısın Beren. Yani Hikmet amcanın ölüm olayı olayın ciddiyetinin kanıtı. Adamların eli kolu eve uzansın istemiyorum.
Polis didik didik araştırıyor ama ben işimi pek şansa bırakmak istemiyorum.
Ali, bu kadar açık olmana gerek yok.
Ben çocuk değilim baba. Tabii ki açık açık konuşacak. Seni alenen öldürmeye çalıştılar. Nasıl bu kadar önemsizmiş gibi davranırsın?
Kızım adamların derdi ihaleydi. İhale de bittiğine göre artık beni öldürmeleri için herhangi bir sebep yok. Öyle değil mi?
İhale sadece ertelendi baba. Seni tanıyorsam o ihaleye girmek için elinden geleni yapacaksın.
Ali, şu kameraları bir kontrol edelim mi birlikte?
Baba, ihaleye girip girmeyeceğini söylemedin.
Ah. Daha henüz karar vermedim kızım, tamam.
Ali, onu bu ihaleden uzak tutmalısın.
Kerim amcayı biliyorsun Beren, benim sözümü dinlemez.
O zaman sen de onu ikna etmek için elinden geleni yapmalısın Ali. Sen onun güvenliğinden sorumlu adam değil misin?
Biliyor musun Beren, bazen despotlukta annenin kopyası gibi davranıyorsun.
Annem despot biri değil. Ben hiç değilim. Ali!
Handan.
Enişte.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Evet, bahçede biraz işimiz vardı. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bilekliğin olduğu kutu buradaydı. Yerini değiştirmiş.
Baba benim anlamadığım polisler bu olayın üzerinde neden pek durmadı?
Durmaz olurlar mı kızım? Kaç gündür şirketin ve olayın olduğu yerdeki kameraları didik didik aradılar.
Kerim amca siz endişelenmeyin diye söylememiştir Beren ama biz ikimiz de gidip savcılığa ifademizi verdik.
Hikmet amcaya çok yazık oldu. Açgözlü birinin para hırsı yüzünden ölüp gitti adam.
Haklısın kızım.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.